Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Tabi açılabilirse. Arkadaşım, arkadaşlar adım R T Y D T Y U I. Saçma bir ad koydum biraz. Arkadaşlar oyunlar yüklensin. iki dakikada seçeceğiz. Animal ne? Ha, animalı ben. Animalı ben biliyorum. Oyna, oynuyordum. Şarjım yüz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben bu Doors üç kez bitirdim ama daha tablette yeni oynayacağım için sayılmıyor. Ben bir kez girmiştim ama bitirememiştim. Normalde üç kez bitirdim. Burada oyunlarım var. Böyle. Arkadaşlar, bugün tabletimin içinde ne var yapacağım ya. Bugün tabletimin içinde ne var yapacağım. Bakın böyle bir emoji var. Klavyemi gösteriyorum. otuz günde baklava var. Bakın Enes Batur arama var. Şu oyunu oynayalım derim. Böyle kesiyoruz. Haydi deneyelim. Haydi haydi haydi. Açıl. Açıl. Açılmıyor arkadaşlar.
Ne deme baba deme. Zamanı geçiyor.
Temizledik. Lan bir git. Suyunu temizle. Git be. Azizler bir şeyler.
Webde bulduğum şey şu.
Webde bulduğum şey şu. Rica ederim. Aramadan şu sonuçlar çıktı. Aramanın sonuçlarından bazıları şöyle.
Arkadaşlar öyle. Merhaba deyin Google Asistan'a biraz. Kendine gelsin.
Tamam, hangisini denemek istersin? Tamam, kristal küre evet hayır sorularını yanıtlamak için hazır. Hazır ol. üç, iki. Tanıdığım en zeki, en akıllı insansın.
Benim boyum.
Bir fareden uzun, bir ağaçtan kısadır muhtemelen. Tamam. bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz. Ben de. Doğum gününü hatırlamamı istersen bu bilgiyi Google hesabına ekleyebilirsin. Doğum gününü hatırlamamı istersen bu bilgiyi Google hesabına ekleyebilirsin. İnternette bulduğum sonuçlardan bazıları şöyle.
Evet arkadaşlar, Google Asistan'la konuştuk. Çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi. Bir git. Ne çeksem? Bu. Arkadaşlar. Ne oynayacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar. Ben şu şunu siliyorum. Bakın. Bu oyunları silmezsem video yükleyemiyorum. Sırf sizin için siliyorum.
Ve arkadaşlar Enes Batur'u arayalım. İzin ver. İzin ver. Şu anki halini arayacağım. Sesli arama video. WhatsApp.
Yaz geldi. Hadi yüz bir Okey Plus oynayalım.
Arkadaşlar reklam.
Keyfim nasıl? Hmm, burada bir serim var. Acaba kaç puan ediyor? elli beş. Fena değil. Burada da dokuzlardan bir serim var. Toplamda doksan bir puan etti. Hmm, hala tam yeterli değil. Otomatik dizelim bakalım. <laughs> Mükemmel. Şimdi elimi açabilirim. Hoppa, ben bittim. Hadi sen de hemen indir.
Arkadaşlar. Ağzıma bir şey kaçtı. Heh.
Çünkü yeni evin ilk videosunu çekeceğiz. Ekip evinin videosu geliyor haftaya. Bekleyin.
Abi. Aa. Arkadaşlar birazcık da müzik. Yapalım biraz. Düz çıktı. Haydi bakalım. Müziğim direkt. Böyle müziklerim var. Arkadaşlar artık şu müziği seçelim.
Chad, what was that? Your phone?
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bu videomuz da bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bu videomuz bitti. Görüşürüz ve bay bay.